Köşesinde operasyonlar yaptı.
Yapımıyla Kendi
Bunlar evde kendileri yapıyor.
Onlardan biri de Beyoğlu'ndaki bu su dükkanıydı.
Onlar ayrı. Bunlar sahte ayrı.
Bizim komşumuzdu yani, biz yıllardan beri su alıyoruz. Ben içsem ben de tercih ediyorum. Sahte içki vatandaşı zehirlemek gibi bir şeydir yani.
Burası yaklaşık yirmi yıldır faaliyet gösteren bir sucuydu. Burada herkes su siparişi verdiğini sanıyordu ama damacanaların bir kısmında su değil, sahte içki vardı.
Hadi ya.
Çoğu insan evinde yapıyor. Memlekete giden kendi yapıp götürüyor. Bu genelde de yayılmış durumda. Herkes de yapıyor.
Sucu görünümlü sahte içki imalathanesinden her gün litre litre sahte içki satılıyordu.
Millet artık kaçak içki evinde yapıyor. Alkolik yapar. Kimde orada ne geldiğini bilemiyorsun yani.
Gözaltına alınan işletmeci tutuklandı.
Allah'ım sen şaşırtma. Biz hiç bakmadık öyle şeylere.
Onunla birlikte cezaevine gönderilenlerin sayısı da on bire
Bizim evlatlarımız da bakmasın.
Amin, amin.
çıktı. yirmi yedi kişi ise hastanelerde yoğun bakımda.
Allah. Bizim gibi olsa yeter çocuklarım.
İnşallah, inşallah.
Ama çok zor Allah.
İnşallah.
Ben niye alkol içeyim ki?
Hiç çocuğum yok. Yani arkadaşına uyarsın, bir tadına bakın dersin.
Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler.
O der ki illa tadına bak der.
Ben Hande Bayraktar. Günün öne çıkan manşetlerini aktaracağız ve hemen
O zaman bakabilir miyim?
Bakarsın.
başlıyoruz.
Sen meraklısın çünkü.
Gazze'de elli bin can alan İsrail ateşkese bile katliamla gitti. Rehine listesini
Ama ben
Nasıl ateşkes yapmışlar bunlar?
bahanelerek silahların susmasına beş dakika kala bomba yağdırdı.
Geçici.
Utanç saldırısında yirmi dört Filistinli can verdi.
kızım sorması sahip yer bulamadın mı anacığım?
Beklenen haberse öğle saatlerinde yüz süren katliamların ardından ateşkes nihayet başladı.
Ama e, susun da sesini aç da haber izleyelim ilk defa.
Silahların susmasına beş dakika vardı ama katil durmadı. İsrail ateşkes gününde yirmi dört Filistinliyi katletti. Gazze'de saatler sekiz otuzu gösteriyordu.
Asiye.
İsrail ve Hamas arasındaki anlaşma birkaç dakika sonra yürürlüğe girecekti.
Yemek yiyorlar, ne yiyorlar bilmiyorum.
İsrail hükümeti rehine listesi elimize geçmedi bahanesiyle masum Filistinlilerin üzerine bomba yağdırdı.
Efendim teyzem. Ne yapayım vallahi, bir şey yaptığımız yok. Sen ne yapıyorsun? Ee,
Saldırıda yirmi beş kişi yaralanırken yirmi dört kişi hayatını kaybetti.
e, Deniz dedi ki, e, Deniz dedi ki şey Asil bizim namaz kılıyordur dedi.
Ateşkes Hamas sözcüsünün listeyi açıklamasının ardından Türkiye saatiyle on iki on beşte resmen yürürlüğe girdi.
Dedim olsun ara dedim. O duyarsa arar dedim. O şey yapmadı. Sonra dedim Hasret'i ara dedim. Ee, e, ya öksürüyor ya.
Yardım tırları bölgeye giriş yaptı. Gazze'liler ateşkes
O yemeği yediler.
E, e,
Var.
coşkusuyla sokaklara döküldü.
öksürüyor vallahi. Gece dün hiç uyumadık ya.
Bazıları şükür secdesi etti.
Hiç uyumadık sabaha kadar. E, hiç uyumadı vallahi. Ne bileyim vallahi iyi olacak.
Silahların susması savaş kabinesini çatlattı.
He, he, aynen öyle.
Ateşkes karşıtlığıyla bilinen İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir istifa etti.
Şerefe söyledi. İşte doktoru arayacağız. Bakalım ne diyecek. Getir derse oraya götüreceğiz.
Liderliğini yaptığı Yahudi Gücü Partisi'nin diğer bakanları da onun peşinden gitti. Rehine takası saat on yedide başladı. Kızılhaç heyeti İsrail'i üç rehineyi teslim aldı. İsrail'in de doksan Filistinli mahkumu serbest bırakması bekleniyor.
DEM Parti heyeti İmralı ziyareti ve meclis turunun ardından ilk kapsamlı açıklamayı yapmıştı.
He.
Yeni ziyaret için takvim netleşmeye başladı.
Niye vermediniz mi onu?
Adalet Bakanlığı'na başvurunun yarın yapılacağı duyuruldu.
He. E ne yapacaklar? E, on beş milyar şey mi yapacaklar?
Kurmaya çalıştığımız barıştır ve bunun için herkesten desteklerini bekliyoruz.
E, tamam da onu tutsun. He.
İkinci İmralı ziyaretinde tarih netleşiyor.
He.
DEM Parti başvuruyu yarın yapıyor.
E, annem de zatürreydi, yatırmadık ama vallahi çok şükür şey yaptık geçti.
Heyetin yeni haftada yeniden yola çıkması bekleniyor.
Ama te-
İkinci görüşmeyle ilgili henüz bir e, talepte bulunulmadı.
he,
yirmi sekiz Aralık'ta gerçekleşen birinci ziyaretin ardından yedi maddelik mesaj paylaşılmış, en dikkat çeken başlık çağrı yapmaya hazırım ifadesi olmuştu.
aman aman Allah yardım etsin inşallah. Allah ne bileyim bilmiyorum vallahi annem de. Öyle işte ya öyle işte.
DEM Parti heyeti meclis turunu ve diğer temasları tamamladıktan sonra bir kez daha Adalet Bakanlığı'na gidecek.
He, anne acı çekmesin. Başka bir şey de demiyorum. Amin amin. O bacam da geliyormuş işte onlar
DEM
Out.
şey can sıkıntı.
Parti'den yapılan açıklamada İmralı'ya ikinci ziyaret için yarın başvuru yapılacağı vurgulandı.
Bir de elin su vardı. Sabah Ee,
Faul yapıyor anlam.
Adalet Bakanlığı'nın kısa
ben de yok.
Bir
sürede yanıt vermesi beklenirken heyette bu kez
Allah iyiliklerine şifa versin.
Icardi vurdu ve
Allah acı
Ahmet Türk de yer alacak.
gol.
çektirmesin. Sadece bu. Başka bir şey yok.
Şimdi merak edilen ikinci ziyaretin ardından İmralı'dan silah bırakma çağrısının gelip gelmeyeceği.
He, he. Öyle vallahi teyze.
Baba, unutma yaptım mı?
Tamam he, şey e, yatarken o zaman biraz daha zaman geçsin.
C H P'nin eski Genel Başkanı Kemal
Sana da yaptım.
Hı?
Öyle daha rahat uyusun dedi ya.
Kılıçdaroğlu uzun yılların ardından sosyal medyadan bir video paylaştı.
Düne bir de kabız oldu ölecek.
Akrep ve kurbağa hikayesini anlatan Kılıçdaroğlu'nun o paylaşımı parti içine ve Özgür Özel'e gönderme olarak yorumlandı.
Abav. Ben böyle bir şey görmedim. Bir e, ben fıtığımda olduydu. Şöyle e, anne eğil bir bakayım dedi.
Bilmeyi bilmeyen akrep kendisini nehrin karşısına geçirmeye ikna ettiği kurbağayı sokarak öldürür.
Abav. Tıkamış orayı. Elimde dedi gel bak bak. İki kaşık şey verdi Deniz tuvalete otururken.
Peki o ne? Ben akrebim,
Sonra yok Rıza dedi ki yıka
Hı ya.
tabiatım bu.
git al yani şey al lağma al.
Akrep ve kurbağa hikayesini anlattı.
He, tıkandı ama var ya biz daha şöyle dönmeden annem durmayın diyor.
O paylaşımı Özgür Özel'e gönderme olarak yorumlandı. C H P'nin eski lideri Kılıçdaroğlu'nun yeni videosu gündemin öne çıkan başlıklarından oldu.
Ben gidiyorum ara ara böyle başına bekliyorum. Çatır dedi ya var ya kurtuldu ha, da ondan beri daha yapmıyor.
Eğer akreplere inanırsan, onlarla mücadele
Sen niye bilmiyorum kabız oluyor diyor.
Nasıl yapıyorsun sen?
etmezsen, şirin gözükmeye çalışırsan, normalleşirsen, asıl hesap vermesi gerekenler dönüp senden hesap sorar.
He olabilir he. He, öyleyse ne yaptınız ne ettiniz?
Rıza Akpolat'ın tutuklanmasının ardından C H P lideri Özgür
Böyle. Ha?
He.
Özel bir süredir çalışmalarına İstanbul'da devam ediyor.
He. E, dün e, cuma günü evdelerdi.
Hı?
Cuma günü
Yok.
Bugün parti meclisini olağanüstü toplarken Kılıçdaroğlu'ndan dikkat çeken o paylaşım geldi.
temizleyelerdi. Bu kıza ev kalmayaydı bugün. O hasta zaten. E, cumartesi günü evdelerdi düne.
Nehrin ortasında boğulursun.
Ve e, temizleyelerdi evi.
Kılıçdaroğlu'nun akrep ve kurbağa paylaşımı çok dikkat çekerken parti içindeki tartışmaları da farklı bir boyuta taşıdı.
E, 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 şey, şey e, Ceren geri gelecek, Cemre geri gelecek saat.
Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'nin umutsuzluğa kapılma ve karanlığa teslim olma hakkı yoktur.
Ceren e, sabah gidip akşam gelecek. E, e. Olsun gitsinler.
Efendim, milyonlarca emeklinin bayram ikramiyesi için heyecanlı bekleyişi devam ediyor.
E. Güle güle gitsinler.
Yeni yılda yeni ikramiye için rakamlar ve tahminler konuşulmaya başlandı.
He. Emir gitti mi?
Ramazan bayramı.